Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 6 Eylül Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'daki siyasi manzarada bir şeyler değişiyor. Ampel yani trafik ışığı sistemi miadını doldurdu ve Almanların sadece %16'sı hala bu hükümetten memnun. Genel seçimlere bir yıl kala durum uzun zamandır olmadığı kadar heyecanlı. Scholz sandıktan çıkabilecek mi? FDP %5 barajını aşabilecek mi? Ve Friedrich Merz yeni şansölyemiz olabilecek mi? Hitler'den bu yana ilk defa bir faşist eyalet seçimlerini kazandı. Görünüşe göre genel seçimlerden bir yıl önce Almanya'da siyasi haritanın yeniden çizilmesi gerekiyor. Siyaset bilimci Albrecht von Lucke'ye göre İtalya ve Fransa'da uzun süredir olduğu gibi parti sistemi aşınıyor. Seçmenlerin neredeyse yarısı geçtiğimiz pazar günü AfD veya BSW için oy kullandı. İki parti ne kadar farklı olursa olsun Batı'ya bağlılık ve NATO üyeliği gibi uzun zamandır partilerin temel fikir birliğinin bir parçası olan birçok şey sorgulanıyor. İnsanları birbirine bağlayan baskın duygu güvensizlik, kontrol kaybı ve güçsüzlük hissi. Bu kesinlikle çok sayıda kriz yaşamamızdan kaynaklanıyor ve çözümlerin masada olmadığı hissi de oldukça güçlü. Bir de buna kapitalizmi eklemek gerekiyor. Basit çözümlerin mevcut olmasalar da umut verici olduğu görülüyor. BSW ve AfD'nin bir diğer ortak noktası da savaş yerine barış. Ancak her birinin en büyük gücü diğerinin zayıflığı. Sol miadını doldurdu. 3 Trafik Işığı Partisi'nin oyları Saksonya'da sadece %13,3'e, Thüringen'de ise %10,4'e düştü. Scholz'u yeniden başbakan adayı gösteren parti ülke çapında %15 oranında oy alıyor. Bu oran son genel seçimlerden bir yıl önceki zayıf oy oranına benziyor. O zaman Olaf Scholz sürpriz bir şekilde kazanmıştı. Ancak o zamanlar Olaf Scholz liderlik ve güvenlik için bir umut projeksiyonuydu. Şimdi ise nüfusun büyük kesimleri için tutulmayan bir söz. Yeşiller ise Thüringen'de eyalet parlamentosunun dışında. Parti liderliği şaşkın durumda. Habeck'in Isıtma yasası felaketinden bu yana birçokları için nefretin hedefi haline geldiler. Oldukça işin içinde olan, ders veren, patronluk taslayan kişiler olarak algılanıyorlar. Her halükarda seçimin hemen ardından FDP'li Wolfgang Kubicki X üzerinden yaptığı açıklamada trafik ışığı hükümetinin meşruiyetini kaybettiğini açıkladı. Almanya'da politik iklim bu durumda. Brandenburg'daki seçimlere 2,5 hafta kala AfD anketlerde hala en güçlü parti konumunda. SPD ise aradaki farkı kapatamıyor. İki parti %5 barajı hattında. Thüringen ve Saksonya'daki eyalet seçimlerinden sonra doğudaki bir sonraki seçimden sadece 2,5 hafta önce AfD Brandenburg'da da önde. ARD'nin haberine göre ikinci sıradaki SPD ise AfD ile aradaki farkı kapatamadı. Önümüzdeki pazar günü eyalet seçimleri yapılsaydı AfD %27'ye ulaşacaktı. Temmuz ayına kıyasla AfD 4 puan kazanırken SPD ise 2019 yılına göre 3,2 puan kaybederek %23'e düştü. CDU ise 1 puan kaybederek %18'e geriledi. Sahra Wagenknecht ittifakı da %15'e çıktı. Saksonya ve Thüringen'deki eyalet seçimlerinden birkaç gün sonra Brandenburg halkına Brandenburg'da çözülmesi gereken en önemli siyasi sorunların neler olduğu soruldu. %40'lık bir çoğunluk için mülteciler ve göç konuları listenin başında yer alırken ikinci sırada %26 ile eğitim ve okullar, %12 ile de ulaşım yer aldı. Bu sorunları %11 ile eyaletteki tıbbi bakım, %7 ile çevre ve iklim sorunlar listesinin alt sıralarında yer aldı. 5 yıl önceki son eyalet seçimlerinden önce Haziran 2019'da ulaşım %25, eğitim %21 ve iklim değişikliği %19'la sorunlar listesinin başında yer alıyordu. Değerli dinleyiciler, Almanya'da Faşist Parti AfD, Thüringen ve Saksonya eyaletlerinde oyları artırdı. Bu eğilimin diğer eyaletlerde sürmesi ihtimalinin ülkede yaşayan yabancıları endişelendirmediği söylenemez. TGD Başkanı Sofuoğlu Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada Almanya'da aşırı sağcı, faşist partileri seçebilecek potansiyel var. Almanya'da artık aşırı sağ siyaset, siyasetin merkezine doğru yaklaştı.
Diğer yerleşik partiler AfD'yi değiştireceklerine kendileri AfD'nin siyasetine yönelmeye başladılar dedi. Thüringen seçiminde oy oranını 2019'da yapılan seçimlere göre 9,4 puan artıran AfD %32,8 ile açık ara birinci oldu. Böylelikle Almanya'da 1945'ten sonra ilk kez faşist bir parti bir eyalette ilk sırada yer aldı. Hem de 1924'te Nazilerin bir yerel hükümeti ilk kez desteklemesiyle ünlenen Thüringen eyaletinde. Saksonya eyaletinde de oylarını 3,1 puan artırarak %30,6 ile ikinci parti olan AfD, Haziran'da yapılan Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de ülkenin doğu eyaletlerinde birinci parti çıkmıştı. Anketler yabancı düşmanı ırkçı partinin 22 Eylül'de Brandenburg'da yapılacak eyalet seçimlerinde de oylarını %3,5 artırarak %27'ye çıkaracağını gösteriyor. Thüringen ve Saksonya'da AfD'nin birinci parti olacağının daha önce beklendiğine dikkat çeken Sofuoğlu, bu Doğu Almanya'daki insanların genel yönetime tepkilerinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bu hem Almanya'da yaşayan göçmenler için hem genelde Almanya demokrasisi için tehlike çanlarının çaldığının bir göstergesi. Diğer yerleşik partiler AfD'yi değiştireceklerine kendileri AfD'nin siyasetine yönelmeye başladılar. Özellikle CDU'nun seçimler öncesinde göçmenlere, mültecilere yönelik açıklamaları neredeyse AfD'nin açıklamalarıyla paralel yürüdü. Ülkede gerek Müslümanlar, gerek siyahiler, gerekse mültecilerle ilgili siyaset çok sertleşecek ve çok radikalleşecek. Bu durum burada yaşayan bizlerin Almanya'nın geleceğiyle ilgili çalışmalara daha fazla katılması gerektiğini gösteriyor. Sadece endişelenip Alman siyasetine tepki göstermek yerine geleceğin siyasetinin birlikte inşa edilmesi için daha aktif olunması gerekiyor. Avrupa Birliği İklim Servisi 2024 yazında rekor sıcaklıklar ölçtü. İnsan türünün sebep olduğu iklim değişikliği verilere göre bu yıl yaz mevsimi hava durumu kayıtlarının tutulmaya başlandığı tarihten bu yana en sıcak yaz aylarına sahip oldu. Avrupa Birliği İklim Servisi Copernicus, Ağustos ayında küresel ortalama sıcaklığın 16,8 derece olduğunu açıkladı. Bu, geçen yıl kırılan bir önceki rekordan 0,03 derece daha yüksek. Ağustos ayı da küresel ortalama hava sıcaklığının sanayi öncesi seviyeleri 1,5 derece aştığı 14 aylık dönemdeki 13. ay oldu.
Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.